Brawl Stars 15 Haziran 2017'de beta sürümünde yayınlandı. 12 Aralık 2018'de ise küresel olarak yayınlandı. Supercell Brawl Stars projesine 2014 yılında başlamıştır. Ve oyun globale çıkmadan önce Finlandiya başta olmak üzere birkaç ülkede yayınlanmıştır. Oyun aslında Clash Royale'de olduğu gibi dik oynanacakken bunu beğenmeyen Supercell sonradan değiştirmiştir. 12 Aralık 2018'e gelince oyun global olarak yayınlanmıştır. Oyuna ilk eklenen karakter Aralık güncellemesiyle gelen Leon olmuştur. 2019'a gelince Brawl Stars'ın ilk şampiyon takımı Nova olmuştur. 2019'un yılbaşı ödülü çok nadir olan Ricochet kostümüdür. 2020'de ise Brawl Pass sistemi oyuna gelmiştir. Bununla beraber oyuna kromatik karakterler de eklenmiştir ve ilk kromatik karakter Gale'dir. 2020'nin şampiyon takımı PSG olmuştur. 2020'de Brawl Stars Avrupa'da en çok para kazandıran ikinci oyun olmuştur. 2020'de yılbaşı hediyesi olarak Brock kostümü verilmiştir. 2021'e gelince oyun zirvesini görmüştür ve 200 milyondan fazla indirilmiştir. 2021 şampiyon takımı Zeta Division'dır. 2021 yılbaşı hediyesi Dynamike kostümü olmuştur. 2022'de kutular kaldırılmıştır. Klan savaşları eklenmiştir ve 2022'nin Brawl Stars şampiyonu takımı yine 2021'de olan Zeta Division olmuştur.